Herkese merhaba, ben abi. Bugün arkadaşlar Hunger Games oynuyoruz ve Hunger Games'in altıncı bölümüne karşınızdayım. Ee, umarım güzel bir oyun olur. Ee, ortaya gidelim güzel bir şekilde. Bu arada arkadaşlar yeni skin, haberiniz olsun. Ee, Uniacraft'ta falan karşılaşırsak e, yani karşılaşabiliriz diyeyim. Kendisi. Kendisi. <laughs> Çok öyle bir değişiklik yapayım dedim arkadaşlar. Ee, en azından okum bitti ama bir şey olmaz. Ee, şimdi bu ortadaki sandıkta tekrardan bir kontrol edelim. Ee, hemen rotama, e, yeni rotama daha doğrusu gideyim. E, görüş açısını biraz bir şey yükselt. Hı, tamam. E, bu kılıç bulursa ne yaptık? Bok yeriz. Aa, kılıç bulacak abi. Çok kötü ya. Adam gibi oynayamadık da zaten. O adam kılıçta bizi keser. Gitsin de. Biz de gelişiriz en azından. E, şimdi arkadaşlar yukarı gidelim. Yeni rotama gidemedim. Eski rotama gideyim en azından ben de. Eee Tamam, yoktur inşallah. Aynen yokmuş. Ee, bugün birkaç tane konum var arkadaşlar. Ee, onlardan bahsedeceğim size. Ama birazcık e, gelişirsem oyunda. Çünkü konunun ortasında ölürsem kötü oluyor. on saat konuş, konuşup sonra ölüyorum falan. Yani baya best oluyor, kötü oluyor yani. Bu arada buralara gelmişler. Hepsini almışlar. Bu sandıklarım falan. Aa, kötü. Dur aşağı inelim arkadaşlar az bir şey. Ee, şimdi e, konudan bahsedeyim. Gerek yok o kadar gelişmeye. Ee, şimdi arkadaşlar e, biliyorsunuz ki ben ne zamandır video çekmiyordum. E, tabi bu arada söyleyeyim de e, video çekmemin sebebini söyledim ben size. E, babaannemlerdeydim e, dedim. Hani o yüzden arkadaşlar e, çekememiştim. İkinci neden arkadaşlar video çekemememin e, modemim bozuldu benim. İnternet falan gitti, bayağı video çekemedim. E, internetim e, gitti. Modem değişti daha doğrusu. Ben biliyorsunuz ki Huawei modemini markasını kullanıyordum. E, ve modem değişti arkadaşlar. Modemin şu anda markası Zexel oldu. Zexel midir, Zeynel midir ne şeyse artık. E, o modemden aldık arkadaşlar. Yani o yüzden e, video çekemedim. Ve internete bile gidem giremedim daha doğrusu. E, Başka konulardan bahsedelim arkadaşlar. Şimdi yavaş yavaş gelişelim. Hem gelişiyoruz hem de konudan bahsediyorum. Ne güzel. Bu arada videolar like atmayı unutmayın arkadaşlar. Like atarsanız biliyorsunuz ki eğer ki e, bilmiyorsanız da söyleyeyim. Videolar hızlı hızlı gelecek artık. E, haberiniz olsun. Okullar başlayınca daha hızlı gelecek. Hani okullar başlar e, yavaşlanır ama benimki hızlanacak yani arkadaşlar. E, gece atacağım videoyu. O adam. Oha, burada da adam var. Kötü bak. Çok kötü oldu. E, bu arada arkadaşlar adım Sharks bir. E, arkadaş benim kardeşim internete, yani içeriden internete giriyor salondan. O yüzden lag oluyor birazcık. Bir şey olmaz. Aa, tamam. Şuradan az bir şey daha item alalım abi. Bir şey çıkmıyor ki ya. Al işte. Düşün. Şu yukarı çıkalım arkadaşlar. Oradan gelişiriz. Diamond kılıç yaparız en azından. Adam çıkmamışsa. Ee, bahsedeyim tekrardan arkadaşlar bu konudan. Ee, biliyorsunuz ki ben beşinci Hunger Games bölümünde, biliyorsunuz ki bu altıncı Hunger Games bölümü. Ee, beşinci Hunger Games bölümünde şey demiştim arkadaşlar. Ee, adam geldi sandım. Şey dedim. Hmm, bir dakika dur. Şunu al. Çok güzel. Diamond kılıcı da yapalım. Ee, ekipman vlogu istiyorsan, e, isterseniz e, yaparım yani. Ekipman vlogu isterseniz e, çekebilirim demiştim. E, ama ekipmanları alacağımda dedim. E, aldığımda çekerim arkadaşlar yani. Çünkü şu anda kullandığım ekipmanlar A dört tek e, şey var. E, mouse var. E, e, A dört tek klavye var. Yani A dört Tech'in eski versiyonları daha doğrusu. Hani böyle A dört Tech'in Bloody versiyonları var bir de, onlar kötü tabi. Onlar iyi. E, şu anda benim kullandığım kötü arkadaşlar. E, space tuşu falan birazcık bay bay olmuş yani. Boku yemiş. O yüzden yani e, ekipmanlarımı aldığım zaman videosunu çekerim. Ben de salak gibi düştüm bu arada. Abi çıkamaz mıyız? Olmuyor. Çıkamayız. Tamam, şuradan e, gidelim. Tam bloktan da atlayamıyoruz. Hmm, kötü. Bayağı best. Ee, arkadaşlar devam edelim. Ee, ekip, alacağım ekipmanlardan bahsedeyim size. Ee, ve bilgisayarım bilgisayardan. Ee, şimdi Aslında aklımda laptop almak var. E, ama bir de arkadaşlar laptopu aldığımda hani ben demiştim hani kasa alacağım falan demiştim. E, şimdi arkam, e, aklıma tekrardan laptop takıldı. Anın satarım ha. E, şimdi aklıma tekrardan laptop takıldı arkadaşlar. Laptop böyle nasıl diyeyim e, daha iyi gibi geliyor bana. Çünkü taşınabilir e, en azından. Çünkü çok yere gittiğim için e, hani akrabalar olarak mesela ne bileyim halamlara falan gidiyorum bayağı. E, hani en azından taşınabilir diye e, laptop düşündüm. Bayağı da iyi bir laptop buldum yani daha doğrusu. E, hani ondan almayı düşünüyorum arkadaşlar. Siz de laptop mu yoksa masaüstü mü diye e, bana yorum atarsanız tabii e, şu anda olduğum şartları düşünerek bana bir yorum atarsanız, yani e, gezdiğim için hani gezdiğimi biliyorsunuz, yani bildiğiniz halde diyelim, e, gezdiğimi biliyorsunuz, bildiğiniz halde bana kasa demeyin, e, gözden geçirin yani arkadaşlar, söyleyeyim. E, öyle yani. Bir de şimdi de yavaş yavaş ha, alacağım ekipmanlardan falan filan bahsederiz birazdan. Hop. Çok iyi. Bir dakika, hop. Şöyle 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 şöyle. Bayağı da iyi armor oldu. Attık. Çok güzel. Ee, alacağım yani alacağımı düşündüğüm şeylerden biri e, Razer Black Window Ultimate Razer yok. Aynen Razer Black Window Ultimate e, klavye. E, Razer Data'da düşündüm bir ara. Arkadaşlar Razer Data'da düşündüm. Yani mouse olarak Razer Data'da düşündüm. E, ama üstündeki tuşlar e, kaç tane? bir, iki e, düşünürken bir şey yapamıyorum ya. E, bir dakika. Heh, aynen bir, iki, üç, dört, beş tane tuşu var. E, ama bir de Logitech G beş yüz iki düşündüm. E, Logitech G beş yüz ikide tam tamına on bir tane tuş var. Yanlış hatırlamıyorsam on bir tane tuş var. E, on bir tane tuş benim işime hepsi teker teker aşırı derecede yarayacak. Sayfa açma konusunda olsun, program açma konusunda olsun, hani ne olursa olsun benim işime yarayacak arkadaşlar. Tuşları da, tuşlu mouse'ları da bayağı severim. Ee, hoppa. Lag olmadığı sürece şunu keselim de. Aa, ana uçtu gitti adam. Ee, yani o yüzden arkadaşlar Logitech G beş yüz iki almayı düşünüyorum. Ee, bu arada arkadaşlar mikrofonumun markasını merak eden varsa söyleyeyim. Ee, lo, e, neydi onun ismi? Snoopy S N üç yüz otuz M. Aynen o adlı mouse'u kullanıyorum. Şey, e, mikrofonu kullanıyorum arkadaşlar. Masa mikrofonu. E, ama az daha geliştiğim zaman e, Rode almayı da düşünmedim değil yani. Hop. Rode N T candır.
Hmm, bayağı best. Vurma lan. Ana. Dur, vurdu. Genç seni keseceğim. Kestim. Oya. Şu itemleri de e, giyelim. Şöyle. Şunu at koy buraya. E, şunu at at. Bunu at. Şu diamond sword'ları birleştirelim. E, şu chest plate'leri de birleştir giydim. Çok iyi. Bu arada arkadaşlar e, bir önceki on beş e, yani pardon on beş diyorum. E, Hunger Games'in beşinci bölümünde e, ses kayması olmuş sanki. E, bu yüzden kusura, kusura bakmayın arkadaşlar, özür diliyorum. E, herkesten. Herkes. Herkesten. E, özür dilerim yani, kusura bakmayın. E, hop. Şu arkadaşı da umarım kesebiliriz. Sen de gel buraya. Gel buraya. Yapılı da yedik. Hop. Hop. Aynen, buna da Katniss attık. Oo, bayağı böyle kastım kendime. Kendime. Um, tamam. Şu gemiye tekrardan e, gidelim arkadaşlar. Dur. O neymiş? Ha, ok varmış, tamam. E, iki kişi kaldık. one v one arkadaşlar. E, şuraya item boşaltayım. Şuraya da şuradan da bir diamond bot e, yakışır bize. Oh yes. Dur, aynen. Giydiktim bir an böyle bir şüphelendim. E, giydik mi giymedik mi diye. Biraz da ok yapayım arkadaşlar. Oyunun sesi açık değil. E, kırk bir tane ok yaptım. E, oyun sesi açık değil arkadaşlar. Arkanı arkalarına da bilirim. E, o yüzden birazcık tereddütteyim. Hmm, şunu at, şunu bunu al. Şöyle. Çok iyi abi. Tamam. Nice. E, Golden Apple etkim var. elli bir saniye. E, on saniye, kırk saniye, e, bir otuz saniyede, yirmi saniyede oyunu bitiririz. Bayağı saniye dedim ben bu arada. Evet. E, come on kardeş. Bu eli kazanırsak çok nice olur valla.
Sen de Gapple yedin. Oh yes. Gel buraya. Kaçma. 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 Bu arada bu videoda akşamdan çekiyorum arkadaşlar. Hadi sana bir Katniss. Hadi. Hadi. Aha, aha kastı. Yes, G G. Oh, evet arkadaşlar, dediğim gibi e, ekipmanlardan ve ne için video çekmediğimden bahsettim. Ekip alacağım ekipmanlardan falan filan, bir de olduğum olan ekipmanlardan bahsettim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bye bye.